Geldiler dediler, Efendi Hazretleri bir erkek çocuk ismi istiyoruz. Dedi Ayşe olsun. Dediler estağfurullah. Neyse gittiler adama dediler böyle. Ya dedi biz ultrasonda baktık kesin doğmak üzere dedi çocuk. Her tarafı meydanda dedi yani. Her tarafı meydanda dedi. Dedi ki gittiler bir daha dedi. Efendi Hazretleri erkek çocuğumuş dedi. Ayşe olsun. Şefik Hoca dedi ki gittim dedim ki adam Allah sen oğlun da olsa oğlunun adı Ayşe dedim dedi ya. Ne yapacağız Hacı abi dedim dedi. Ben efendiye üçüncü defa gidemem kusura bakma dedi. Ne takarsan tak dedi yani. Ondan sonra çocuk bir oldu kız. Öyle, böyle yapıyordu. Duvar var. Zaten dışarı çıksa gözü görmüyor. Hiçbir şey yok. Ayın 13-14 takvim bilmez. Yani takvim nereden bakacak? Kimseye sormaz. Hiç. O devamlı Mevla'yı. Böyle yapıyor. Mehtap ayda ne kadar güzel mehtap var. Tam dolunay diyor. Böyle yapıyor. Arkadaşlar çıkıyorlar falan. Aynı tarafta diye bir dört tarafı dolanmaları lazım. O oturduğu yerden böyle yapıyor duvarın arkasında. Bir çıkıyorlar Allah Allah ay burada. Ya dedi bu aşağıdan da amma sular akıyor ya. Kimse bir şey anlamıyor. Sonra bir incelediler ettiler. Çavuşbaşı belediye bilmem ne. Efendi oturduğu yerin altından ırmak akıyormuş. Şeyden yani dipten. Ya amma su akıyor diyor ya falan. Ya duvar yok ona. Melekler, cinler, Allah Allah, bütün gelenler, gidenler. Sen de ne zannediyorsun?